Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yeniden birlikteyiz ve karşınızda beklenen araç. Hep size bahsetmiştim. Biliyorsunuz. Harika bir mod gelecek diye ve işte karşınızda Fatih B M C Fatih V iki nokta sıfır bir nokta kırk. Şöyle aşağı doğru gidelim. Evet. Motoru D A F'tan satın alınmış. Şöyle bak, oyunun yeni sürümüne güncellendi. Oyun içindeki test bir nokta kırk nokta dört nokta sıfır D A F motor S O V'da satın alındı diye not düşülmüş. Yapımcısı da Gökhan Demirkan. Emeklerine sağlık biraderim. Harika bir mod olmuş gerçekten. Gördüğünüz gibi. Ve arkada da Dorse modu yabancı değil bize. Biliyorsunuz daha önce de kullanmıştık. Namı değer Mahmut Tanker. Tanker Mahmut. Gördüğünüz gibi yine bizlerle, biliyorsunuz daha önce çalıştırmıştık. Şöyle bir gidelim gene. Aynen bu. Bir şey. Evet, her şey çalışıyor. Tanker Mahmut'ta. Tabii ben size bir şey daha göstereceğim burada. Şöyle bir bırakalım. Aynen. Evet, motor sesi mükemmel. Yani D A F'tan alınmış ama harika bir motor sesi var. Niye ayırdım? Şundan dolayı ayırdım işte. Aracın arkasında B M C Ford Cargo, Mercedes, Demirhanlar, Kamyon ve Tır Pazarı, Maltepe, İstanbul. Burada mavi yeşil kablolar var. Akü, yerli akü, ince akü. Aracımız bu şekilde. K-Max X, Goodyear lastiklerimiz var. Araç böyle, maskemiz takılı. Hemen geri doğru gidelim. Geri geri gidelim şöyle. Motor efsane zaten. Gördüğünüz gibi takıldı. Mahmut'la beraber, Mahmut Tanker Mahmut'la beraber nereye gidiyoruz? Tabii ki neredeyiz? Aras Türkiye haritasındayız. Evet, güzergahı hala bulmaya çalışıyor. İlla ki bulacaktır onu zaten. Yani Tekirdağ'da işte Badus'a gideceğiz. Yolda zaten kendini otomatik olarak devam eder. Bir dakika, gene şunu bir kapatalım. Evet, Tanker Mahmut'un yapımcısı Mosipedo. Evet, link de açıklama kısmına zaten bulacaksınız. Evet, şöyle şimdilik bu kadar. Aracın sesi efsane. Hemen şöyle bir aracımızı çalıştıralım.
Evet, aracın içine de geçeceğiz. Aynen şöyle. Yani çok çok kaliteli bir araç olmuş. Onu söyleyebilirim. Yani siz de gördünüz zaten. Motor, retarder, her şey efsane. Evet, artık bize de şöyle yola çıkmak kalıyor. Evet, şöyle bismillah dedik. Tabii ki sağ yol verecek bize buradan. Evet, navigasyon arıyor dediğinde fazla takılmayın oraya. Zaten buluyor onu. Evet, Kırklareli'nde de terminal var. Çok yakın zamanda yerli otobüsle bir terminal modu çekeceğiz. Evet, retardere bakalım. Mükemmel, mükemmel. Evet, şöyle kaç kilometremiz var? iki yüz kilometremiz var. Kırklareli'nden yola çıktık, gidiyoruz bakalım. Tekirdağ'a doğru. ATAŞ Türkiye haritasındayız. Dediğim gibi terminalleri size tanıttım. Kırklareli terminali de çok büyük. O da artık bir otobüs moduyla. Yani şimdi ilerleyen günlerde Mapa Çeyibo'da bir otobüs modumuz var. Çok güzel, o da değişik bir otobüs. Bir tane de Türkiye haritasından bir otobüs modu gelecek. ATAŞ Türkiye haritasından. Takipte kalın. Zaten biliyorsunuz bundan bir önceki yayınladığımız efsane Mercedes iki yüz bir vardı biliyorsunuz. E yüz doksan. Yani elimden geldiğince güzel modlar paylaşmaya çalışıyorum. Daha da gelecek olan çok güzel modlar var sırada. O yüzden e, takipte kalın, bildirimleri açın. Gördüğünüz gibi mükemmel bir mod. Motor harika zaten. Yani tankerimiz de Evet, Tanker Mahmut harika zaten biliyorsunuz. Yani en azından evet. En azından şöyle söyleyeyim. Yani oyunun kendi orijinal e, şeyde tanklarından, tankerlerinden daha güzel en azından. Evet, gişelere geldik. Şöyle bakalım arkada araba var mı? Yok. Evet, Kırklareli gişeler. Burada Kırklareli başta olmak üzere herkese kocaman selam olsun. Şöyle biz gidelim. Evet, İstanbul Tekirdağ. Evet, İstanbul'a gidemiyorum dediğim gibi daha önce de aşırı derecede objeler var. Ee, fazla obje olduğu için RAM zorlanıyor tabii ki objeler yüklenirken az önceki gibi. O yüzden İstanbul videoları gelmiyor. Onu da soran arkadaşlar var. Buradan cevaplamış olayım. Yani RAM en az sekiz olması lazım ki oralarda sürülebilsin ya da en düşük şeyde belki biraz sürülebilir ayarlarda, ama en düşük ayarda da görüntü çok kötü oluyor. En azından ben bu şekilde olduğu zaman işte şu havanın güzelliği, görüntü görsel olarak. Evet, yeşil deniz şöyle gördüğünüz gibi. Geçen biliyorsunuz Chevrolet Tahoe'de Grand Utopya'daydık. Mükemmel bir deniz vardı. Hem yeşil hem mavi. Evet, bir de Trakya bölgesinin daha önce çok gittim oralara. Yeşili mükemmel. Yani öyle bir yeşil çok az görmüşsünüzdür. Ya, ya da hiç görmediniz. Çok farklı bir yeşili var Trakya bölgesinin.
Evet, geçişte ücretsiz. Ne güzel. Evet, Tekirdağ'a giriş yaptık.
Evet. Tabii ki buralara geldiğimiz zaman da kasmalar yapıyordu, gene yapıyor. Yani değişmiyor yani, objenin olduğu her yerde kasmalar maalesef var. Ama tabii ki daha önce de yaşamıştım bunu. Düzelmiş dedik ama maalesef aynen devam bir sıkıntı var. Demek ki buralara objeleri S C S koyduğu için orijinal bayağı birebir ölçek uygulanmış. Evet. Şöyle genişten bir alalım.
Evet, Radus. Evet arkadaşlar. Şöyle videomuzun sonuna geldik. Aynen şöyle duralım. Gördüğünüz gibi Radus şirketindeyiz. Evet, yapımcı kardeşimize, emeği geçen herkese buradan kocaman selam olsun. Aracı linkini açıklama kısmına bırakacağım. Herkes indirip kullanabilir. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.